Evet, psikopat anime kızı sevgilimiz ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle değişik bir yere gelmiştik. Parçaları bul ve masada birleştir. Ne parçası bulmam gerekiyor? Ha, bu. Biri bu. Çok şükür bunu da tamamladık şu şekilde. Şimdi şunu yapıştıralım. Hop, hop, tamam.
これは
Bu çizim.
出した。
Şimdi hatırladım. Teşekkürler. Neyi hatırladın lan? Ama benim suratım... Ha, geri geldi.
全部彼女のせいで私の一部を捨てたんで。
Suratım yok. Hepsi onun. Benden bir parçamı aldı. Fırlatıp attı.
彼女は強い。
Güçlü.
そして賢いの。
Zeki. Seni duyurmaya hakkım yok oyuncu.
プレイヤー、クローゼットを見て。
Dolaba bak. Bakmıştım zaten ben. Ne yaptın lan? Ha? Ah! Ha! Ya gene mi bunlar? Oo, kapıdan da geliyor bunlar. Kapıyı şey yapabiliyorlar. Ah! Altımız. Çok hızlı gözü kırmızı olan. Çıkmadan girdim. Dur dur, buradan bir de böyle. Anladığım kadarıyla. Hah, kaçtım. Tamam tamam. Bu ne oğlum? Çıkış ara. 1.1. Uyuyan Mita. Yanına geleyim mi Mita? Ben de uyuyacağım.
うん。
Mita uyansana. Kalksana oğlum. Ne dönüp duruyorsun?
うん。
Mita. Ne oldu şimdi? Çalışmıyor. Mita'yı uyandırmayı dene. Uyanmıyor işte. Lan kalksana. Mita. Heh, aferin. Tabii geriye atıyor. Sen kimsin? Kapıyı açmamda yardım et.
レバーって眠いん だ から。
Ne kapısı? Bırak da uyuyayım.
あ。
Ya da bana kahve getir. Yeni bir kıyafet açıldı. Kıyafet açtım ama ne açtım bilmiyorum.
うん。うん。君、さっきレバーって言った？
Kapı diyorsun öyle mi?
どうしてそれを知ってるの？
Evet. Nasıl oluyor da kapıdan haberin oluyor? Gerçi neden soruyorum ki?
までもないか。
Oğlum nereden geldim?
君はここにいるんだもん。
Heh, aynen.
君はもうたくさんの。
Fazlasıyla biliyorsun demektir. Bekliyorum.
待って。よかった。手伝うよ。
レバーを引くんだね。
Gene uyudu bak. Kalk lan. Kapıyı aç, yatarsın yine.
うん。
Gelsene oğlum. Ya Allah'ım ya. <laughs> Salak mısın sen ya? Yere yatmış. Deli. Gel. Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Lan buraya gelecek, kapı burada. Şş, alo. Sarhoş. Yürü. Aç. Hadi beraber şey yapacağız bunu. Haydi. Ayakta uyuyor. Lan kalksana. Kol indireceksin lan sadece. Haydi.
カウン始めるね。
Peki 3'e kadar. 3'e kadar sayamadan uyur bu kesin şimdi. Ne?
3。
Heh. Eyvallah Mite. Çok yavaş. Vay be. Ya git yatağında uyu, burada uyunmaz. Yürü. Şş. Bayıldı. Kırmızı bir düğme gördüysen basacaksın. Ne bu? Hiçbir şey olmadı mı? Ne oluyor lan? Kağıt oluyorum. Gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Bir şeyler kesinlikle yanlıştı. Ben 2B mi olmuştum? B ne lan? 2D değil mi o? 2B bir sürümle... Ne? Ben mi başlayayım? Ben sana öyle bir taktik çekeceğim ki. Aa, yanlış yere koydum ya. Ne oluyor lan? Ay, Deli Mita geldi. Deli Mita geldi. Dur, Deli Mita geldi. Deli Mita. 2B Mita korkmuş gibi bakıyordu. Sence korkmamış mı yani, tipe bak.
一体何なの？
Bunun olayı nedir?
私、こ ういう内面的な世界って嫌い。
Lan chatimi ver bana. Bu düz dünyadan nefret ediyorum.
退屈で。
Sıkıcı.
くだらない。
Saçma.
どこに行くの？待ちなよ。
2B arkadaşımın elini tuttum ve çıkışa doğru fırladım. Ne oldu? Bu ne? Mal mısın oğlum, ne yapıyorsun?
びっくりさせないでよ。もう。私のセー
Oyunum. Ne oyun, ne diyorsun? Oyun nerede?
ブ。よくもルートを台無しにし てくれたわね。
İlerlememin içine ettin. Sen niye kendi oyununu oynuyorsun oğlum?
君、どういう。
Manyak mısın? Sürüm lazım.
え？
Ha? Bir şekilde eski sürüme gitmem lazım.
そっか、わかった。
Tamam.
忙しいんだから、君みたいなおバカさんと は付 き合 ってられ。
Seninle ilgilenemem. Ne demek ilgilenemem? Meşgul müsün? Ne yapıyorsun lan? Neyle? Oyuncaklarınla mı?
っ てみったらしいの。
Cevap bak. Dinle, çekirdeğe gitmem lazım.
たったった。
Senin yüzünden canım acıdı.
君のせいで怪我しち ゃった。
Atlamasaydın yere. Ama doğru, arkasında bir insan beliriyor, atlar.
何 なの？
Kitap okuyup hata düzeltiyoruz. Mita'yı durdurmak için çekirdeğe gitmem gerek.
ミタ？
Mita?
勘弁してよ。
Bana ne?
ミタなんてどうでもいい。
Ne demek umursamıyorum? Gelip seni burada öldürse ne bok yiyeceksin?
1 か ら100 まで 興味ない。
İlk değil, yüzüncü değil. Sen de Mita'sın ama. Mila.
あの子たちは見た。
Evet, hepsi Mita üstüne Mita.
あっちもこっちも全部見た。
Orada Mita, burada Mita, her yerde Mita. Sen de şimdi Mila'sın.
そう言ったでしょ。
Söylemiyor da sen sinirlendi.
どういう 種類のおバカさんなの？
Jeton köşeli galiba.
ここか ら簡単に出 ていけると でも思ってる？
Nereye gittin sanıyorsun? Öylece gidebileceğini mi sandın? Evet. Buraya da gidemiyorum. Nereye geliyorsun lan? E niye ağzıma giriyorsun oğlum? Kapıyı açsana. Ha. Bu ne lan?
わからないの。
Bence bunu ellemem gerekiyor.
毎 日よろくね。
Ne yapıyorum oğlum, bu ne? Ha. Bu ne? Ha, yaptım. Nereye gittin lan?
ちょっと出てってよ。
Çıksana.
私が 使ってるのがわからないの？
Tamam, çıkıyorum. <laughs> Pardon. İçerideki neydi öyle? Hiç görgü yok.
恥知らず。
Ne bileyim ben senin orada. Ben evdeyken duşta olman yani, değil mi? Başka var mı lan? Ya gene kayboldu bak. Mila? Aşağıda mı? Deli misin oğlum sen? Ne demek korkuttun, masanın altındasın. Bu da bitti. Ne yapıyorsun lan? Beni mi keseceksin?
ねえ、見てて。
Bakıyor musun? Bakıyorum ha, göster.
そ して恐れをなすがいいわ。
Tehlikeliyim. Şimdi
これが私の力よ。
ne yapıyorsun?
どれだけ私が危険か分かった？瞬きすらできなかったでしょ。
Oha. Oha, evet kırpmamıştım.
何よ、納 得いかない？
Ne oldu? Yeterince ikna edici değil miydi? Bence ben burada kalayım.
きっと バグをいじ ってる間も
Oturayım şöyle. Ya kitap okuyalım. Bu da tamam. Ya Allah'ım, bu vallahi otizmli kız ya. Tam da çekemiyor. Yarım şınav atıyor bir de ya.
顔 に 一発入れるためよ。
Oo. Geri dön. Geri dön. Yaptık bile.
不気味な廊下ね。
Korkunç bir koridor. Bence de.
本当にそこに行くつもりなの？
Gideceğim maalesef.
すごいじゃない。
Helal olsun.
まさにヒーロー。
Kahraman. Ya sen de bana şey yapıyorsun ya.
ごめんね。そんなつもりじゃなかったの。
Acımadı. Bir daha vur.
のはわかるけど、私と一緒にここに は残れ ない？
Gitmen gerek biliyorum. Ama benimle biraz daha kalamaz mısın? Çok mu sevdin beni?
もう少しだけでいいから。
Biraz daha. Deli Mita pek sabırlı değil.
私は
Bundan nefret ediyorum.
彼女が嫌い。
Helal lan sana.
嫌い、嫌い、嫌い。
Ne oluyor lan?
私はどうしてここにいるの？
Buna ne oldu şimdi?
どうしてわからないの？
Neden anlamıyorum.
それもわからない。それに、
Ve asla da buradan çıkamayacağım. Gel benimle, haydi gidelim beraber.
私は絶 対にここから。
Hislerini anlıyorum bile. Her şey bittikten sonra geri gelmemi ister misin? Yapabilirsen. Burada kal oyuncu. Ya sen de deli Mita gibi şeylik yapma şimdi bak.
いや
Eğlencelisin. Yalnız olmaktan farklı.
君が失敗したら。
Ve başaramazsan başaracağım. Sadece biraz sürecek.
Fazla korkunç bir koridor bu ya. Ah be Mila. Üzüldüm vallahi şimdi. Kaç ve saklan mı? Bu Mila'yı öldürmüş. Hiç. Mila'yı öldürmüş. Pezevenk. Hayır.
もっと遊びましょう。
Mila'yı öldürmüş. Hayır. Lan yakaladı. Allah belanı versin senin. Sol sol sol. Tamam, doğru yeri. Bir daha doğru yeri seçtim. Ne kadar kaçmam lazım? Ne oluyor oğlum, bu ne? Karşıya mı atlayacağım? Karşıya nasıl atlayayım? Lan. Dev Mita. Bu ne? Deli Mita. Pezevenk. Karaktersiz.
どっちを 選ぶ？
Hangisi hoşuna gidiyor?
右？
Sağdaki mi?
それとも
Aynı ikisi. Soldaki mi? Sol demek istiyorum. Fark eder mi? Etmez bence de. Yok. Bok gibi bu.
まずはルール説明。
Heh, anlat bakayım. Müzik çalarken hareket edebilirsin.
動いてもいい。
Ama müzik durunca kılını kıpırdatma.
じゃないと死ぬよ。
Ya da ölürsün, sen misin? Ya da gayet basit, müzik bitmeden sonuna ulaşıyorsun. Şey lan bu yeşil ışık kırmızı ışık arkadaş. Halen yerine duruyorsun bakıyorum. Koş sevgilim. Bitti mi? Bitti.
君ってと
Şuna bak ne kadar itaatkar. Git lan.
お手じゃあ行くよ。
Sıradaki
今から目を閉じる。
gözlerimi kapatıyorum.
次に目を
Ve açtığımda gitmiş olsa ne olur? He, anladım.
開けたらお仕置きだから。
Seni görürsem sonun iyi bitmez. Tamamdır, başlayalım. Bak görürsün bak. Aha. Yürü git lan. Nasıl gördün? Koş koş. Görmedin. Görmedin. Tamam, görmedin. Ha, ne oldu? Başarmışsın. Çok güzel ilerliyorsun. Heyecanlanmaya başlıyorum. Ha, öyle miymiş? Ama işler zorlaşacak. Bayağı zorlaşacak. Bu çok basit. <laughs> Bu ne lan? Bozuk ev. Bu ne, hangi 05? O kim? O ne? Aa, bu şeyin bahsettiğim ile Çimita.
Çıkışı bul. Bu ne? Uy, tipe bak. Ayıcımı istiyorum. Ya tövbe estağfurullah. Ayıcının olduğu yere bak ya. Tipe bak. Hey. Neye bakıyorsun? Hey. Ne oluyor lan? Hadi oynayalım. Sana göstereceğim. Ha? Durma. Durma, durmayayım da. Ha! Ha, buradan geliyor. Ha! Tamam, burada çıkabileceği bir yer yok. Oğlum birkaç soru soraydım lan push. Ya burada da deli. Ha iyi Mita. Nazik Mita.
指輪を。
Canım benim ya. Aha sıfıra geldik. Ya şunun güzelliğine bakar mısın ya? Ya şunun güzelliğine bakar mısın ya? Neyse yüzük nasıl çalıştığını geç. Çekirdek bu mu? Çekirdek mi?
こうです。
Evet, çekirdek.
前にも説明したように、プレイヤーはこの世 界 の一部で はありません。
Açıklamaya çalıştım. Siz oyuncular bu dünyanın bir parçası değilsiniz.
つまり、プレイヤ ーは許可なく こ こに入ること ができます。
O yüzden giriş için özel bir izne ihtiyacınız yok.
あくまで推測ですが、確かなことは、この部屋の中に全ての問題の 解決策が あるということ。
Yani en azından ben buna inanıyorum. Neyse, bütün problemlerimizin çözümünün içeride olduğuna, adımın Mita olduğundan daha eminim.
どうぞ中へ。
Zui, içeri gir. Dur, şifreye girin. Ne bileyim ben şifreyi oğlum, dalga mı geçiyorum ben de? Bu ne lan? Sen ne ayaksın?
気をつけてください。
Dikkatli ol Zui.
あれはあなたを見て います。
O seni izliyor. Ne bu?
確かなことはわか りません。
Ben de bilmiyorum. İyiymiş. Aa burada. Bu. Programlar. Sanal cihaz yöneticisi, gelişmiş sistem yönetimi, sistem kurtarma, gelişmiş işler. Bu mu? Karakter sıfırlama.
それは何ですか？
Karakterin sürümünü belirtin. Sanırım buldum. Şahane, bu iyi haber. Bir sürüm söylemeliymişim. Doğru, oyun sürümü.
彼女のバージョンは 00.98。
0098. Sıra numarası.
番号？
Sıra numarası mı? Evet. Öğrenmenin bir yolu yok mu?
そんなの無 茶です。
Bence bu delilik.
狂気の沙汰です。
Çılgınca.
一匹のノミを探し当てるようなものです。
Niye? Tıpkı samanlıkta yine ne oldu lan?
あ、ここでお待ちを。
Bir yer biliyorum. Burada bekle. Oğlum seni de öldürmesin bak. Kesin bir şey olacak bu arada. Net. Uzun sürdü. Mita'yı bul. Burada ne iş var bunun abi? Kendini bul mu? Lan!
捕まえた。
Yakala...
君と遊ぶのはとっても楽しかったよ。君は常に動き 続 けて野心家だね。
Kimin oradan oraya gidiyorsun?
なの にのろまな臆病者のふりをしてる。
Bunu mu kontrol ettik biz? Bir şey olacak.
だけど気に入 ら ないところもあるよ。
Sal. Hoşuma gitmeyen bir şey var.
それはね、ダミーたちを甘やかすやり方。
Şu sahte olanları şımartıyorsun.
あの幸運で 正しい人 形たちをね。
Şanslı ve doğru olanları diyorum.
だけど全て は 気まぐれ。
Ama hiçbir şey sonsuz değil. Delirmişsin. Mire'yi öldürdün. Şimdi de beni öldürmek istiyorsun.
君を殺す？
Seni öldürmek mi?
ただ私と 一緒にいて。
Sadece benimle kalmanı istedim. Kafama beyzbol sopası <laughs> geçirdi. Uyan. Bu ne lan, kendi odama mı geldim? Aa. Kendi odama geldim. Gününü geçir. Kıyafetleri giy. Üf, şu yakışıklılığa bak be. Kahvaltı da burada hazır. Bu da bitti. Bilgisayarı aç. Yemeği al. Bu da tamam. Gene gidemiyorum. Gene burada bir şey var. Ha, akşam olmuş. Tuvalete gidelim ya. Bir gün geçti. Yatıyor abim. Uyu. Günü geçirelim bakalım. Gün 2. Buradan olacak. O zaman bundan sonraki günde bir şey olacak. 0, 0, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 999. Oh! Altıma sıç. Aa! <clears throat> Hello.
Gene ne döngüsüne girdik ya, bu ne? Aha. Aa, yine karşılaştık. Bu duvarların arasında aşırı sıkıcı hayatından eğleniyor musun? Evet. Sonsuz günler, sıkılmıyor musun? Kendi yolumdan giderim. Neye amaçlıyorsun? Benim evimde benimle kalmaktan korkuyordun. O duvarların arasında sıkışmaktan korkuyordun. Ama şu gerçek hayatına bak dedi. Kendi iradenle kendini bir odaya kilitlemişsin ve çıkmıyorsun. Ya bir abi sana gevşemek istemiyorum. Fikirlerin absürt diyelim. Asıl senin dünyan absürt. Asıl kötü olan da senin sözde gerçek dünyanda gerçek hiçbir şey yok. Nasıl yok? Senin evrendeki başka bir köle olarak görmeme neden olma. Sadece benim ol. Tamamen benim. Ne yapıyorsun?
私と一緒にいて。
Benimle kal. Nereye götürüyor bizi gene? Bu ne? Heh, kafese attı bizi. Geldi. Ha, bizimki geldi.
ここにいたんですね。
Canım benim.
どうしてコアから離れたんですか？
Şekeri neden mi terk ettin?
待っ ててって言いましたよね。
Daha gelmezsin sanmıştım. Çok uzun sürdü çünkü.
まあ。
Bizim Mita nereye ışınlandı hemen? Ne oluyor la? Ne oluyor? Sanırım buraya gitmem lazım. Lan! Karakter Mita'yı öldürdü. Gerçek değil dedim bu. Lütfen. Lütfen.
どなたですか？
Hah. Ya. Ha, cidden öldürmüş.
どこかでお会いしましたっけ？
Seni tanıyor muyum? Ne oluyor? Şimdi ne yapmam lazım? Çıkamıyorum.
出られないというの。
Çıkamıyorum derken. Yüzük. Yüzüğü ver bize. Sen de. Belki sen de benimle gelmelisin. 5, 6, 7, 7, 0, 98. Aa, dur. Heh, sıfırlama onayı. Kolu çekin. Ha şu.
Bir şey yapmayacaksın değil mi lan? Aa, yakalıyor mu? Game. Çok sıkıntı. Oldu mu?
はじめまして。
Bu niye burada?
君はプレイヤーさんだよね。お名前は？もう？そ も そもどうやってここに来たの？
Evet, bu kadar erkenden çok konuşma. Aa, sıfırlanmış.
いいよ。帰っても家の外に出てみて。
Sıfırlanmış, kapıyı dene.
元気でね。
Bol şans. Ya sıfırlanmış ya da sıfırlanmış numarası yapıyor şu an.
最近 偶然 見つけた んだけど、クローゼットの中にドアがある。
Bodrum'da sana yardım edecek bir şey vardır. Yeni keşfettim. Dolabımdaki bir kapı. Sen sanırım numara yapıyorsun.
そこに は明らか
Ne kodu yazmam lazım? Bunlardan birini mi olacak acaba? Ha, Uzui. 9686. Tamam. Bu dünyayı terk et. Bitti sanırım. Eğer o numara yapıp beni orada öldürmezse bir şey yapıp bitti şu an. Kaçacağım. Dur biraz.
ハグしてもいいかな。
Sarılmak istiyorum. Ya sarılmayacağım. Öldürecek.
君と出会えて嬉しい。
Bıçaklayacak. Seni görmek güzeldi.
はあ、残念。君と二人 で過ごす時間がこんなに短 いなんて。
Birlikte az vakit geçirdik. Çok üzücü oldu. Ne demeye çalışıyorsun?
だからね、本当ならもっと一緒にいられたのにって、私のせいだね。
Demek istediğim benimle kalabilirdin. Hepsi benim suçum.
あのクローゼットと、もっと早くあの 子殺せばよかった。
O dolap ve sesler. Hatırlıyor işte. Onu daha erken öldürebilirdim. Dedim ben numara yapıyor diye. Sen yoksa nasıl bunları hatırlayabiliyorsun?
<laughs> そううまく い くと思った？
Bu kadar kolay olur mu sandın?
本当にバカだね。
Aptalın tekisin. Ben dedim.
結局他 のプレイ ヤーと同じ。
Tıpkı öbür oyuncular gibi.
ほら、ちょうど終わった ところだよ。
Çok ilerledim bak.
これでリアルの君はもう必要ない。
Gerçi. Sana ihtiyaç yok artık.
ごめんね。
Üzgünüm. Yapamadık mı? Seni sıfırladım. Eminim oğlum.
まだわからないの？
Hazırlanıyordu. Hala anlamıyoruz. Şahane rol yapıyorum.
そんなに上手だった？
Yani inanamıyorum. Ya ben anladım senin yalan yaptığını.
君に自分の表情を見せてあげたいよ。
Kaçamıyorum da.
すっごく面白いんだ。
Ya kendini yontuyor kaşıya kaşıya. Sorunun ne?
だったら 君 が教えてよ。
Neden sen bana söylemiyorsun? Oğlum dön artık, kaç.
なん で私の味方になれないの？
Ne bekliyorsun?
それはね、私の妄想はどこにも存在 し ないから。
Benim sürümüm hiç var olmadı ki.
私はただ無知 で愚かな奴らの皮を剥ぎ取って、彼女たちの皮をかぶってるだけ。
Saf elemanları gizliyorum. Derilerinde saklanıyor.
だから私はリセットなんてされないの。
Ne? Sonra görüşürüz.
君はお気に入り のカートリッジ にしてあげる。
Benim favori kartuşum olacak. Kartuş mu? Kartuş olmadım lan, ben gidiyorum.
面 白い名前のプレイヤーさん。
İlginç isimli bir oyuncu.
Son mu? Cidden son mu? Bana bir şeyler oluyor yine. Bir şeyler oldu. Dondu. Kartuş oldum. Kartuş oldum lan. Ben kıyafet açmıştım değil mi? Vampir. Aa, vampiri açmışım. Tipe bak. Güzeldi. Bunun bildiğim kadarıyla farklı sonları da var ama uğraşamam. Kartuş olarak oyunu bitirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.